Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going tick tack tack. Always louder like there's no limit. Feels like there's no way back. Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going tick tack tack. Always louder like there's no limit. Feels like there's no way back.
Evet, söylemem gereken şey şudur. Biz çok maceralı ama son derece zevkli, biraz meşakkatli, biraz fazla yorularak ama ekip olarak müthiş bir dayanışma ruhu içerisinde bir Eurovision geçirmiştik. Bu süreci de Moskova'da Hadise'yle Düm Tek Tek şarkısı sürecinde yaşadık. Tabii birçok anlatılan anlatılmayan anımız var ama her şeye karşın müthiş bir deneyim olduğunu söyleyebilirim. Bu deneyimi biz yaşadık. Bizden sonra da çok fazla sayıda insanın, çok yetenekli genç insanın, çok farklı tarzları olan genç insanların da bu serüveni yaşaması gerektiğini düşünüyorum. Her neyse bu komplekse kompleks, korkuysa korku, kaygıysa kaygı, bunlardan kurtulalım. Ve artık geri dönelim yani. Önemli mi? Çok önemli. Bunun bayrağını açan bütün arkadaşlara da selam ediyorum. Onlara başarılar diliyorum. Kucaklıyorum ve öpüyorum. Okay, now I want to say something in English. I really wish the best luck for my lovely friend Ali Turgut and his team, Eurovision Dream. I know how they are doing it by heart, and I'm in one of the Eurovision contests in 2008 in Moscow with Hadise. We had the song Düm Tek Tek, as you know. We had great opportunities to be with the friends of us from different countries and all around Europe. And of course we had good times, bad times, but it's like life. Life has also good periods and bad periods in it. So even though Eurovision is a big, big, big experience and every young artist has to be there, I don't agree with the decision of TRT, of course. Turkey has to be in Eurovision, and dream has to happen. They have to check their decision again, and they have to make their best to be in this wonderful organization. Again, good luck, Ali. Good luck, Eurovision Dream. Good luck, Turkey. Your place has to be in Eurovision, in the heart of it. Kisses. Bisous, Ali.